Selamlar, evde ketçap yapıyorum. Öncelikle iki tane orta boy soğanı doğruyorum. Tencereye beş yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Üzerine soğanları ekleyip iyice kavuruyorum. Kavurduktan sonra domates sosumu ilave edip iki diş sarımsak, tuz, karabiber ekliyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra üzüm sirkesini ve şekerini ekleyip kapak ile kapatıyorum ve yarım saat pişiriyorum. İyice suyunu çektikten sonra blenderda çekiyorum. İyice püre haline gelince süzgeç yardımıyla kabıma süzüyorum. Kaşık yardımıyla bastıra bastıra iyice süzdüm. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Kıvamı da yerinde, daha sıcak. Dolapta biraz bekletiyorum. Kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi katılaştı biraz daha. Gerçekten çok güzel oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.